Merhabalar arkadaşlar, Anamnesis Tarot'a hoş geldiniz. Bugün Koç burcunun aylık yorumunu yapacağız sizlerle birlikte. Koç burcu Ay'a Asa ikilisiyle bir şeye karar verirken, yani bir şeye karar vermek üzere görünüyor. İki şey arasında kalmış görünüyor Koç burçları. Ve o iki şey, ikisi de Koç burcu için önemli, gidilebilir, yapmak istediği şeyler olarak görünüyor. Fakat ikisinden birini seçmek zorunda kalacak Koç burcu. İkisinden birini artık seçecek. Yani bu zorunda kalacak, seçmek zorunda kalacak gibi görünüyor. Yani asa ikilisinde bu adam elinde bir dünyayı tutuyor. Bu dünya bana dünya kartını hatırlattı, 21 numaralı kartı. Bir şeylerin sonu anlamına geliyor dünya kartı. Burada da kılıç onlusu var, yine ölüm kartı ve mahkeme kartı görünüyor. Belki de seçeceği, Koç burçlarının seçeceği bu seçenekten sonra Koç burçları artık bir döngünün sonuna gelecek olabilir ya da bir döngünün sonuna geldikleri için o şeyi seçmeleri gerekiyor olabilir. Burada baktığımız zaman asa kartına renkli bir kedi ve siyah bir kedi görüyoruz. Diğer kartlarda sadece siyah kedi görüyoruz. Burada asa ikilisi kartında Koç burcu, yani ben bu kişiyi Koç burcu olarak nitelendiriyorum. Yani Koç burcunun renkli kediye daha yakın olduğu görünüyor. Fakat Koç burcu diğer kediyi seçecek. Yani hiç aklında olmayan ya da daha az ihtimal verdiği seçeneği seçecek. Ve bu onun için bir şeylerin sonu anlamına geliyor. Bir döngünün sonu anlamına geliyor. Ölüm kartıyla da devam ediyor. Yani Koç burcu bu işte seçmek zorunda kalacak bu tarafı. O kadar da seçmek istemediği şeyi seçmek zorunda kalacak. Sonra onun için bir döngünün sonu olacak. Ve döngünün sonu olduktan sonra ölüm kartıyla Koç burçları bir dönüşüme girecekler. Dönüşümün sonunda da bence gayet hani dönüştükten sonra iyi hissedecekler. Buradaki küçük ailenin ötesinde kartı çıktı. Tavsiye kartı olarak aldığım bir karttı bu kart. Küçük ailenin ötesinde kartında burada bir kadın var. Bu da onun etrafındaki insanlar da onun ailesi gibi hissediyorum.
Şöyle, bu döngü bittikten sonra Koç burçları kendileri olmayı öğrenecekler. Buradaki kadın etrafındaki insanların sesini dinlememeyi öğreniyor. Yani hikayesi buna benzeyen bir hikaye fakat bence tüm bu kartlarla yorumladığımızda Koç burcu bu ay kendisi olmayı öğrenecek. Bir seçim yapacak, bir şeylerin sonuna geldiğini anlayacak ve kendisi olmayı seçecek. Ve bu ona mutluluk getirecek gibi görünüyor. Mahkeme kartındaki bu kadın gayet mutlu görünüyor. Kelebekler falan da var. Dönüşümün yine sembolü biliyorsunuz kelebekler. Evet Koç burçları, açılımınız bu kadardı. Beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İyimser kalın, hoşça kalın.